Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geometrik dizi ile ilgili bir kuraldan bahsedeceğiz. Geometrik dizide her terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin geometrik ortalamasına eşittir. Buradaki olayımız şu. İki terimin altlarının toplamı bu terimin iki katıysa bu kuralı uygulayabiliyoruz. Bakalım n eksi p ile n artı p'yi toplarsak p'ler gider, 2n kalır. Gördüğünüz gibi iki katı. Dolayısıyla bu terimin karesi bu iki terimin çarpımına eşit. Bunu sayısal örneklendirirsem mesela A5, A9. Bu ikisinin toplamı kaçtır? 14. Dolayısıyla bu A7'nin karesine eşittir arkadaşlar. 14 iki katı olduğu için karesine eşit diyoruz. Geometrik dizi olduğu için. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Yani A11 çarpı A23 toplamda 34 oluyor. A17'nin karesine eşittir. Şu ikisinin toplamı bunun iki katı olacak arkadaşlar. Ana temelimiz, felsefemiz bu oluyor bu kuralda. AN pozitif terimli bir geometrik dizi. A5 16, A9 25 ise A7 kaçtır? Şimdi bakıyorum. A5 çarpı A9 toplamda gördüğünüz gibi 14. A7'nin karesine eşittir diyoruz. Toplamda 14 olduğu için. Bizden A7 isteniyor. A7'nin karesi eşittir 16 çarpı 25. Her iki tarafın karekökünü alırsak A7 eşittir artı eksi 16 4 olarak çıkar. 25 5 olarak çıkar. A7 artı eksi 20'ye eşit. Pozitif terimli dediği için de 20 alıyoruz. AN pozitif terimli bir geometrik dizi. A2 çarpı A14 400 ise gördüğünüz gibi 2 artı 14 16. Dolayısıyla A8'in karesi eşittir A2 çarpı A14 diyoruz. Bunların çarpımı 400 olarak verilmiş. A8'in karesi 400 ise her iki tarafın karekökünü alırsak artı eksi 20 olur. 400'ün karekökü 20'dir. Pozitif terimli dediği için de A8 20 olmuş olur. AN geometrik bir dizi. A2 çarpı A3 çarpı A4 eşittir 1 bölü 27 ise A3 nedir? Buradan şunu hemen görmemiz lazım. 2 artı 4 6'yı verir. Yani A3'ün karesi A2 çarpı A4'e eşittir. O zaman A2 çarpı A4 gördüğüm yere A3'ün karesi yazarım. Bir tane A3 de burada var. Eşittir 1 bölü 27. A3'ün küpü eşittir 1 bölü 27 de 1 bölü 3'ün küpüdür. Buradan A3 eşittir 1 bölü 3 olmuş olur.
AN bir geometrik dizi. A10 çarpı A11 çarpı A12 A13 A14'ün çarpımı 32 ise A12 kaçtır? Gördüğünüz gibi toplamları 24. Toplamları 24. Dolayısıyla A10 çarpı A14 A12'nin karesidir. A11 çarpı A13 A12'nin karesidir. Yani artık buradaki terimleri, şunları gördüğümüz yere bu ifadeleri yazdığım zaman A12'nin karesi A12'nin karesi çarpı A12 eşittir 32 olur. 11 13 yerine A12'nin karesi yazdık. 10 14 yerine de aynı şekilde. Burası artık A12'nin 5. kuvveti olur. 32 de 2'nin 5. kuvveti. Dolayısıyla kuvvetler gitti. A12 eşittir 2 olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.